Üstümüze çıkacaktı. Belki arabanızı hurdaya çevirecekti, bizi hastanelik edecekti. Adam demiş ki, çöp kamyonu kanunu demiş. Anlamadım, o ne demek demiş. Bakın hanımefendi demiş. Bazı insanların içi böyle çöp dolu oluyor. Kinlerini, nefretlerini, sevgisizliklerini, hayal kırıklıklarını barındırıyorlar. Onlar buraya kadar dolunca da doğal olarak onları boşaltacak bir yer arıyorlar. Bu bazen ben olabilirim, bazen siz olabilirsiniz. Kişisel algılamayın. Geri kalanının ilk günü. Başka bir ben, başka bir sen, başka bir dünya mümkün. Dostumuz da, düşmanımız da biziz.
Kötülükler kaybolur, karanlığa bizi. Kötülükler kaybolur, karanlığa bizi. Çok sevmeli.